Yok. Bir tercih tur atacağım ben. Emre. Anne nereye tur atacaksın? Gezme zamanı mı ya? Aha şu parkta bir tercih tur atayım geleyim Emre. Vallahi Senin aman. tur atman tam bir buçuk saat tamam mı? Yok vallahi yarın. 500 yarım da, kişiyle dakika tuhalaşman. Dakika Gözüm çıksın gelirim. Hemen Yo. gelirim. Yok. 500 emre. kişiyle bulaşman senin. Allah orusun. Allah belasını versin. Bir de o başıma bel oldu. Benim kıştan satın çıkamadıydım. Tansiyondan ölüyordum. Satın çıkamıyordum. Emre. Yok. Bir şey vallahi atarım Emre, ver la. Anahtarı vermem anne çıkamam. Aa bak millet bize bakıyor bak. Anahtarı da vermem. Emre Paharım akıllısın, bir, <laughs> kırpalım. Polise ihbar ederim seni. Ben üç tane kişi... Görüyor musun teyze? İlla dışarı çıkacağım diye ekmeğe ben alıyorum Aa o vermiyorum. da çıkmış, bana Ben vallahi. ben de bize bir şey olmaz. Yo, ha, bir şey olmaz çarpmam. Bize. He, vallahi, bakalım. Yok senin günlük 15 dakika dışarı çıkma hakkın var. O da nereye abi biliyor ki? Kapının önünde. Güneşin parçası, şuna söyle kuz benim kapı. Evde kaldım, pis bozuldu. <laughs>